Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda 10. sınıf tarih dersi 1. dönem 2. yazılı sorularını cevaplamaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi 10. sınıf tarih dersinde 2. ve 3. ünitelerden sorumluyuz. Bu üniteleri göz atarak, ders notlarınıza da göz atarak ön bir hazırlık yapmanız bu yazılı videosundan daha da faydalanmanızı sağlayacaktır. Yazılı sınavımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum bölümünden görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlere bildirmeyi ve de arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen sorularımıza geçelim. 10. sınıf tarih dersinin kapsamı biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. O dönemde Avrupa. Şimdi hemen birinci sorumuza bakalım. Kayı boyu küçük bir beylik yapılanması iken kısa sürede ülke sınırlarını büyüterek Osmanlı Devleti'ni kurmuş ve imparatorluk haline getirmiştir. Yani arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerini soruyor. Bununla ilgili de ders notlarınızda bilgiler daha fazla bulabilirsiniz. Şimdi beraber de sorumuzu çözerek biz de cevabı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerinden birisi değildir demiş. Balkanlarda büyük devlet olmadığı için Balkanlara doğru rahatlıkla ilerlemiştir. Adalet ve hoşgörülü bir şekilde ilerlediği için ve genelde Balkan coğrafyasında da arkadaşlar huzur ortamı olmadığı için buralara girdiğinde huzuru da sağladığı için Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Daha hızlı ilerlemiştir. Padişahlar bu dönemde son derece başarılı, savaşçı, bizzat ordunun başına savaşa giden insanlardır. Devletin hanedanın ortak malı olması şıkkı ise arkadaşlar değildir. O hanedanın ortak malı olmayabilir. O dönemde cumhuriyet de kurmuş olabilirsiniz. Fakat yukarıdaki politikaları sağladığında yine ilerlenebilir. Osmanlıların beyliklere karşı tutumu da ilk dönemde Osmanlı Devleti beyliklere karşı hoşgörülü bir politika izlemiştir. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti iskan siyasetiyle Balkanlarda fethettiği yerlere Anadolu'dan getirdiği Türk nüfusunu yerleştirerek onlara kullanmaları için toprak vermiştir. Aşağıdakilerden hangisi iskan siyaseti ile ulaşılmak istenen hedeflerden birisi değildir demiş. Fetih hareketlerini kolaylaştırmak, ele geçirdiği yerlerde kalıcı olmak, Balkanları Türkleştirmek, devlet otoritesini oralarda kuvvetlendirmek şıkları hepsi vardır arkadaşlar. Fakat devlet idaresinde Hristiyan tebaanın gücünden faydalanmak belki daha sonraki aşamalardadır. İskan siyasetinin amaçları arasında bu yoktur diyoruz. Hemen üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 14. yüzyıl başlarında Yakın Doğu ve Avrupa'da bulunan devletlerden değildir? Bu da kitabımızın başında konu olarak arkadaşlar hemen var. Biliyorsunuz Altın Ordu Devleti vardı, Memlüklüler, İlhanlılar, Büyük Türkiye Selçuklu Devleti vardı. Fakat Büyük Selçuklu Devleti bu dönemde yıkılmıştı arkadaşlar. 14. yüzyılda yoktu diyoruz.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarında Bizans İmparatoru ile savaşlar yapmış. Balkanlara geçtikten sonra ise savaşlarını genelde Haçlılara karşı yapmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Bizans İmparatoru ile yaptığı savaşlardandır demiş. Arkadaşlar Koyunhisar ve Palekenon savaşları Bizanslarla yaptığı savaşlardandır. O halde dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. 5'e bakalım. Bir kronoloji sorusu sorarak sizlerin bilgilerini de denemek istedik. Kronoloji sorusunun çıkabileceği ile ilgili bir farkındalık oluşturmak istedik arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde meydana gelen gelişmelerin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bursa'nın fethi 1326, Palekenon Muharebesi 1329, Koyunhisar Savaşı 1302, İznik'in fethi de 1331. O halde arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı ne oluyor? 3, 1, 2, 4. Evet. Altıncı sorumuza bakalım. Osmanlı hükümdarı 1. Murat, Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Kütahya, Emet, Simav ve Tavşanlı'yı alırken Hamitoğullarından ise Alaşehir, Beyşehir ve Yalvaç ve Seydişehir ve Isparta'yı da almıştır. Bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti'nin genişleme siyaseti hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşmak mümkündür? Bu biraz daha özel bir durumdur arkadaşlar. Burada 6. sorumuzun doğru cevabı beyliklere karşı barışçıl bir siyaset izlemiştir. Bakın burada çeyiz yoluyla almıştır. Bunlardan da satın alıyor arkadaşlar Hamit oğullarından da. O halde bakın barışçıl bir yol tercih ediliyor. Sorumuzun doğru cevabı da o halde B şıkkıdır. 7. sorumuza bir göz atalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki fetih faaliyetlerini hızlandıran savaşlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Kosova Savaşı Balkanlardaki fetihleri hızlandırır. Çirmen, Sazlıdere, Niğbolu, fakat Ankara Savaşı bildiğiniz gibi Balkan fetihlerinin durmasına neden olmuştur arkadaşlar. O halde hemen burada dikkatimizi Ankara Savaşı çekmelidir. 8. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin iskan siyasetinin uygulamasını sağladığı faydalar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş. Osmanlı ordusunun lojistik destek sağlanması, gayrimüslim tebaa arasındaki kültürel farkların ortadan kaldırılması. Bakın yani hemen şık aslında ortaya çıkıyor. Yani iskan yaparken niye tebaa arasındaki kültürel farkları ortadan kaldırıp hepsini birlikte bir kültüre mi ait kılacağız? Yani bu olmuyor arkadaşlar. Anadolu'daki sosyal çatışmaların azalması, yeni fetihlere zemin hazırlanması, göçebe Türkmenlerin yerleşik yaşama geçirilmesi. Bakın gördüğünüz gibi bunların hepsi var. Fakat B şıkkı yok arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti Anadolu'da Türk siyasi birliğini kurma faaliyetlerini nokta nokta zamanında başlatmış ve ilk olarak da nokta nokta beyliğini topraklarına katmıştır demiş. Bunu hemen yapabileceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Orhan Bey zamanında Karesioğulları alınarak Osmanlı Devleti'nin ilk katılan beyliktir.
Sorumuzun doğru cevabı da A'dır. 10. sorumuz aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için son verdiği beyliklerden biri değildir demiş. Bakın Germiyanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları ve Karesoğulları'nın hep son vermiştir. Fakat Karakoyunlar bir devlettir ve daha öncesine ait bir devlettir arkadaşlar. Sorumuzu da ufak bir ayrıntıyla çözebileceğinize inanıyorum. Hemen bakalım 11. sorumuz. Balkanlarda Türk hakimiyetinin kurulmasında etkili olan Varna, Sırpsındığı ve 1. Kosova Savaşları'nın kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Varna 1444 biliyorsunuz. Sırpsındığı 1364, Kosova'da 1389 olduğuna göre o halde arkadaşlar nasıl? 2, 3, 1. Evet, 11. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oluyor o halde. Osmanlı Devleti'nde pençik sisteminin uygulamasındaki temel amaç aşağıdakiler hangisidir? Pençik ne demekti arkadaşlar? Savaş esirlerinin 5'te 1'i devlete ait olurdu ve bunlar da orduda eğitilir ve daha sonra asker olarak kullanılırdı. O halde 12. sorumuzun şıklarını okuduğumuz zaman devlete sadık kişilerden oluşan bir ordu kurmak şıkkını rahatlıkla bakın burada görebiliyoruz. Bakalım şuna, 13. sorumuz. Orhan Bey zamanında artan asker ihtiyacını karşılamak üzere Türklerden oluşan Yaya ve Müsellem. 1. Murat döneminde ortaya çıkan asker ihtiyacının Hristiyan çocukların devşirilip orduya alınmasıyla Yeniçeri Ocağı. O halde bu ikisinin aynı anda bulunduğu şık hangisi? C şıkkında arkadaşlar. Evet, 14. sorumuza bakalım. Biraz uzun bir soru gibi fakat önemli bir soru. Devşirme kanunu ile Hristiyan çocukların bir kısmı kapıkulu askeri yapılmıştır. İçlerinden saraya alınanlar Enderun'daki eğitimlerinden sonra sadrazamlık gibi kadrolara getirilmişlerdir. Başlangıçta sadece Balkanlarda uygulanan kanun <clears throat> 15. yüzyılın sonlarından itibaren Anadolu'da uygulanmıştır. Devşirme yapılacak bölgede öncelikle çocukların devşirilmesini isteyen ailelerin çocukları değerlendirilmiştir. Kanuna göre iki veya daha fazla çocuğu bulunan sağlıklı olan çocuk tercih edilmiştir. Bu bilgilere göre devşirme sistemiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Devşirilen çocuklar belli bir kurala göre yetiştirilmiştir. Doğru, Enderun'da diyor arkadaşlar. Devşirme kanunu zamanla değişime uğramıştır. Evet, önce Anadolu, Balkanlarda oluyormuş. Sadece sonra Anadolu'da olmaya başlamış. Tek çocuğu olan ailelerden çocuk alınmamıştır. Bakın iki veya daha fazla diyor. Evet. Gönüllü ailelere öncelik verilmiştir. Evet, gönüllü ailelerden çocuklar alınmıştır. Bakın fakat sadece gayrimüslim devlet kadrosunda görev yapmışlardır şıkkına biz buradan ulaşamıyoruz. O halde sorumuzun doğru cevabı E'dir. Yorum sorusu olduğu için hepiniz bunu rahatlıkla yapabileceğini tahmin ediyorum. 15. sorumuza devam edelim. Verilenlerden hangileri Kapıkulu askerlerin özelliklerinden değildir? Kapıkulu askerleri arkadaşlar bildiğiniz gibi devşirme sistemiyle oluşturulan askerlerdi. Yani mesela Yeniçeriler en başta, Acemi <clears throat> Cebeci Ocağı gibi mesela.
Kapıkulu süvarileri, kapıkulu piyadeleri gibi. Pençik ve devşirme uygulamalarıyla oluşturulurlar. Evet, doğru. 3 ayda bir ulufe alırdı biliyorsunuz mesela Yeniçeriler. Piyade ve süvari birliklerini oluştururlardı. Evet. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi 3 şıkkımızda doğru, Kapıkulu askerleriyle ilgili olarak. Gayrimüslim ailelerden devşirme yoluyla alınan çocuklara askeri eğitim ilk olarak hangi birimde verilmiştir demiş. Arkadaşlar ilk olarak onlar hemen Acemi Ocağı'na alınırlardı. Acemi Ocağı'nda dini, ilmi ve askeri eğitimden geçirilen devşirmelerin Yeniçeri Ocağı'na alınmaları neydi arkadaşlar? Kapıya çıkma. Bunlar çok basit terimler. Kitabımızda bunlar var. Bunları ihmal etmeyin, tekrar edin eğer bilemediğinizi düşünüyorsanız. 18. sorumuza bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu askerleri olarak adlandırılan askeri birliğin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Saray ordusudur. İstanbul'un güvenliğini sağlarlar mesela Yeniçeriler. Giderler için topraklardan faydalanır. Hayır, bu tımarlı sistem, tımar sistemidir. Giderleri için arkadaşlar hanedan ailesinin otoritesini kuvvetlendirirler şeyde oldukları için İstanbul'da. İnsan kaynağı olarak gayrimüslim kökenli kişiler genelde tercih edilmiştir. Fakat C şıkkı tımar sistemi içindir arkadaşlar diyoruz. Ve 19. sorumuza geçiş yapıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin özelliklerinden biri değildir? Tımar sistemi topraktan asker yetiştirme sistemiydi biliyorsunuz. Bakalım soruyla öğrenme metodumuzda tımar sisteminin özelliklerini bu şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Vakıf kurumlarının giderlerinin karşılanması, hazineden para çıkmadan taşı ordusu oluşturuldu. Doğru. Toprakların vergi gelirine göre sınıflandırıldı. Evet. Has zahmet, tımar gibi mesela. Memurların maaşları için mali kaynak oluşturuldu. Evet. Tımar sahiplerince her 3000 akçe için cebelü denilen asker yetiştirildi. Bu da doğru. Fakat vakıf kurumlarının giderleri karşılanmaz. Vakıf kurumlarının giderleri vakıf topraklarından karşılanır. 20. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde 3 yıl üst üste toprağını ekmeyenlerin dirlikleri elinden alınarak başkalarına verilmiştir. Osmanlı Devleti'ndeki bu uygulama aşağıdakilerden hangisini sağlamaya yöneliktir? Arkadaşlar size devlet toprak veriyor ve bu toprağı ekmiyorsunuz. Birinci yıl ekmedin, ikinci yıl da ekmedin, üçüncü yıl ekmesiniz artık devlet sizden alıyor. Bunun amacı nedir? Toprak ekilsin ki üretim devam etsin. O halde üretimin devam etmesi ile ilgili şık hangi şıkta arkadaşlar? A şıkkında diyoruz gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Üretimde süreklilik sağlanması, atlı askeri birlikler yetiştirilmesi, merkezi otoritenin güçlenmesi, gelirlerin doğrudan hazineye aktarılması. Yukarıdakilerden hangisi tımar sisteminin faydalarındandır demiş. Arkadaşlar hemen 21. sorumuza şöyle bir göz attığımızda rahatlıkla şunu görebiliriz. Üretimde süreklilik sağlamış mıdır? Evet. Artı. Atlı askerler yetiştirmiştir. Mesela Cebelu denilen askerler bu sayede yetiştiriyordu. Merkezi otorite o bölgelerde asker olduğu için güçlenmiş midir? Doğru. Gelirler doğrudan hazineye aktarılmış mıdır? Hayır. Gelirler doğrudan hazineye aktarılmaz arkadaşlar tımar sisteminde. O halde C'dir. Ne yapılır? O askerlerin ihtiyaçları karşılanır. 22. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde yönetenler grubunda yer alan Seyfiye kılıç sahibi anlamına gelir ve askeri sınıfı temsil eder. Yukarıda verilen Osmanlı Devleti görevlerinde hangisi Seyfiye sınıfından değildir? Vezir-i Azam, Sancak Bey, Kaptanı Derya ve Beylerbeyi, gördüğünüz gibi hepsi asker kökenli. Fakat defterdar maliye olduğu için kalemiye sınıfına aittir arkadaşlar.
Gel gelelim Ankara Savaşı ile ilgili sınavımıza yazılı soruları çıkacaktır arkadaşlar. Ankara Savaşı'nda iyi öğrenmemiz lazım. Sizle de onun için 2-3 tane soru hazırladık. 1402'de Osmanlı ve Timur Devleti arasında yapılan Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş. Arkadaşlar şıkları incelediğinizde Timur'un Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına karışması şıkkı yoktur. Çünkü daha o dönemde Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgası falan yoktur. Yıldırım Beyazıt son derece güçlü bir şekilde devletin başındadır zaten. Daha sonra belki Ankara Savaşı kaybedildikten sonra taht kavgaları olacaktır. O halde sorumuzun doğru cevabının D olduğunu görürsünüz. Diğer tüm 4 şık böyle genel olarak bir göz attığınızda Ankara Savaşı'nın sebeplerindendir. Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nı biliyorsunuz kaybetmiştir arkadaşlar. Kaybetmesinde hangisi etkili olmamıştır demiş. Hangisi etkili olmamıştır? Hemen bakalım. Anadolu Türk beylerinden bazıları Timur tarafına geçmiştir. Doğru. Kara Tatarlar Timur tarafına geçmiştir. Doğru. Timur asker sayısıca fazladır. Doğru. Timur'un ordusunda filler ve zırhlı süvariler vardır. Doğru. Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in Timur'un saflarına katılması şıkkı yoktur arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz Ankara Savaşı'ndan sonra da ne olmuştur? Osmanlı Devleti Fetret dönemine girmiştir. 25. sorumuz aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu. Osmanlı Balkanlardaki fetihleri durdu. Akkoyunlu Devleti Osmanlı'yı Anadolu'nun doğusunda tehdit etmeye başladı. 11 yıl süren Fetret devri başladı. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşamazken Balkan'da toprak kaybetti şıkkı yanlıştır. Bunun tam tersi olmalıdır. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşarken Balkanlarda sadece ilerlemesi durmuştur şeklinde olmalıydı. Yine ufak bir ayrıntı sayesinde sorumuzu doğru cevaplayabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde Fetret Devri 1412 ve 1413 olarak adlandırılan dönemin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu dönemde taht kavgaları yaşanmıştır Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Çünkü bütün Anadolu'ya Osmanlılar hakimken her bölgede arkadaşlar ne olmuştur? Ayrı ayrı beyliklere kurulmuştur. Beyliklerden birçoğu bağımsızlığını ilan etmiştir. Osmanlı Devleti'nin yıkılma tehlikesi geçirmiştir. Egemenlik farklı bir hanedana geçmiştir. Hayır, egemenlik farklı bir hanedana geçmemiştir. Osmanoğullarından yine devam etmiş. Çelebi Mehmet Fetret devrine son vererek ne yapmıştır arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ni devam ettirmiştir. O da Çelebi Mehmet de ne yapmıştır? Devletin ikinci kurucusu olarak kabul edilmiştir. Bu şekilde videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bölümünden görüşlerinizi bizlere bildirmeyi unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.